Sadül Esved es-Sülemi, Beni Süleym kabilesine mensup soylu bir kişiydi. İnsanların ilgisini çekmeyen dış bir görünüşe sahipti. Kendisi cılız, çirkin ve dayılarına çektiği için siyah bir tene sahipti. Evlenmek istiyordu ama kimin kapısına gittiyse kimse ona kızını vermek istemiyordu. Sadül Esved, insanların dış görünüşe neden bu kadar önem verdiklerine anlam veremiyordu. Önemli olan insanın iç güzelliği değil miydi? İnsanları dilediği şekilde yaratan Yüce Allah değil miydi? Bunları düşünerek üzülüyordu. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir ve ona sorar. Ya Resulallah, rengimin siyah oluşu ve yüzümün çirkin oluşu cennete girmeme engel midir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, engel değildir buyurdu. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki sen Rabbinden sakındıkça ve Resulünün Allah'tan getirdiği şeylere iman ettikçe renginin siyah oluşu ve yüzünün çirkin oluşu cennete girmene engel değildir buyurdu. Hazreti Sa'd, seni peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki ondan başka ilah yoktur. Sen Yüce Allah'ın elçisisin. Ben bu mecliste 8 ay önce Müslüman oldum. Ya Resulallah, benim için ne vardır? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mükafat olarak da ceza olarak da başkası için ne varsa senin için de o vardır. Sen onların kardeşisin buyurdu. Hazreti Sa'd, o halde insanlar niçin beni hor görüyorlar? Neden kimse bana kızını vermek istemiyor? Ya Resulallah, sizin meclisinizde bulunan ve bulunmayanların çoğundan evlenmek için kız istedim. Siyah tenli olduğum ve yüzümün çirkin olmasından dolayı bana kız vermediler. Halbuki ben kavmim Beni Süleym'in nezdinde sözüne itibar edilen birisiyim dedi. Bu konuşmalardan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem etrafındakilere kısa süre önce Müslüman olan Sakif kabilesinden Amr bin Vehb'i sordu. Sahabeler Amr bin Vehb'in aralarında olmadığını bildirdiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Vehb'in evini biliyor musun diye sordu. Hazreti Sa'd biliyorum deyince şöyle buyurdu. O halde onun evine git ve kapısına yavaşça vur. Sonra selam ver. İçeri girince de şöyle de. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızınızı bana zevce olarak vermenizi münasip gördü.
Hazreti Sad Efendimizin bu emri üzerine hemen Amr bin Vehb'in evine gidip kapıyı vurdu ve ardından selam verdi. Amr bin Vehb kapıyı çalan kişinin fasih bir dil ile Arapça konuştuğunu duyunca çok sıcak ve samimi bir edayla kapıyı açtı. Ama gelen kişinin siyahlığını ve yüzünün çirkinliğini görünce bu sıcak ve samimi havanın yerini soğukluk aldı. Yine de bu kişinin neden geldiğini merak ettiği için geliş sebebini sordu. Kendisini böylesine soğuk bir ifadeyle karşılamasına rağmen Hazreti Sad, Allah Resulü kızınızı bana eş olarak vermeyi münasip gördü diyerek Efendimizin emrini iletti. Tabi hiç beklemediği bir anda hoşlanmadığı bir kişinin böyle bir teklifle gelmesi onu şaşkına çevirmişti. Onu kaba bir şekilde reddetti, kapıyı da yüzüne kapattı. Kapının yüzüne kapandığı Hazreti Sad tekrar geri dönüp doğru Peygamber Efendimizin huzuruna geldi. Amr bin Vehb'in kızı çok akıllı ve saliha bir kızdı. Babasının Sad'a karşı kaba ve haşin davrandığına şahit oldu ve çok üzüldü. Babası misafiri kovup içeri gelince babasına şöyle dedi: Babacığım, Resulullah'a gelecek olan vahiy seni rezil etmeden önce bir kurtuluş yolu ara. Eğer Yüce Allah'ın Resulü beni ona eş olarak layık görmüşse, Yüce Allah'ın ve Resulünün razı olduğuna ben de razıyım. Sen neden razı olmuyorsun? Amr bin Vehb'in aklı birden başına geldi. Kızın bu sözleri üzerine ne büyük bir hata yaptığının farkına vardı. Hemen evden çıkıp Resulullah'ın meclisine vardı. Özür diledikten sonra, "Ya Resulallah, ben onun yalan söylediğini zannetmiştim. Şimdi bu yaptığımdan dolayı Yüce Allah'tan affedilmemi istiyorum. Madem bu söz doğruymuş, öyleyse kızımı ona eş olarak veriyorum. Yüce Allah'ı ve Resulullah'ı darıltmaktan Allah'a sığınırım." Bunun üzerine Peygamber Efendimiz 400 dirhem mihir ile kızı Sa'da nikahladı. Hazreti Sa'd düğün hazırlıkları için gereken eşyaları almak üzere çarşıya çıktı. Çok mutlu ve çok sevinçliydi. Eşine bazı hediyeler alacaktı. İşte tam da bu sırada bir ses duyuldu. Seslenen kişi Müslümanları cihad için hazırlık yapmalarını istiyordu. Şimdi ne yapacaktı? Cihada mı gidecekti yoksa evlenmeye mi? Karar verdikten sonra başını semaya kaldırıp şöyle dedi: Ey göklerin ve yerlerin Rabbi, Muhammed Mustafa'nın ilahı olan Allah'ım! Bugün bu altınları senin, Resulullah'ın ve müminlerin sevdiği yolda harcayacağım.
Hemen demirciler çarşısına gider, kendisine savaşmak için bir at, bir kılıç, bir mızrak ve kalkan satın aldı. Sonra da tanınmamak için sadece gözleri görünecek şekilde başını kapattı. Yeni aldığı atına binerek İslam ordusuna katıldı. Bu savaşta Hazreti Sad atı bitkin düşünceye kadar üzerinde savaştı. Atı yorulunca kollarını sıvayarak piyade olarak savaşmaya devam etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kollarının siyah renginden dolayı Sad'ı tanıdı ve ona "Sen Sad mısın?" diye sordu. O da "Evet Sad'ım" cevabını verdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona dua etti. Hazreti Sad durmadan mızrağını düşmana saplıyor, kılıcı ile müşrikleri tepeliyordu. Bir kahraman gibi savaşmaya devam etti. Bir ara Sad vuruldu dediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sad'ın şehit olduğu yere geldi, başını kaldırıp kucağına aldı. Yüzündeki toz ve toprakları elbisesinin kenarı ile sildi ve "Ey Sad, kokun ne kadar güzel" dedi. Seni Allah ve Resulünün sevgisine ısmarlıyorum. Resulullah'ın gözleri yaşardı. Sonra tebessüm etti. Sonra yüzünü diğer tarafa çevirdi. Bunların sebebi sorulunca Efendimiz şöyle buyurdu. Ağlamamın sebebi Sad'ı kaybetmiş olduğumdan dolayı duyduğum üzüntüdür. Onun Allah katındaki derecesinin yüksekliğine ise sevinip güldüm. Yüzümü başka tarafa çevirmeme gelince Sad'ın cennetin gözde hurilerinden olan zevcelerini gördüğüm içindir. Onların kolları açık, zinetleri de gözüktüğü halde ona doğru koşuyorlardı. Bu sebeple onlardan haya ederek yüzümü çevirdim. Daha sonra Peygamber Efendimiz sahabeye Sad'ın atını, silahını ve üzerindeki diğer eşyalarını bir araya getirmelerini emrederek bunları eşine götürün ve kızın yakınlarına da Yüce Allah Sad'ı sizin kızınızdan daha hayırlı bir eşle nikahladı deyin buyurdu. Kardeşlerim, bu kısacık dünya hayatı öyle ya da böyle mutlaka bitecektir. Ahiret yurdunda ise Yüce Allah kişinin güzel görüntüsüne, boyuna posuna ya da zenginliğine bakıp değerlendirmeyecek. Yüce Allah kişinin kalbine, niyetine ve yaptığı temiz amellere bakıp değerlendirecektir.